Mu kıtası, Atlantis'ten daha eski bir medeniyet mi? Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde kaybolmuş bir kıta olabilir mi? James Churchward'a göre Mu kıtası, Atlantis'ten bile eski, insanlığın ilk büyük uygarlıklarından biriydi. Mühendislik, astronomi ve spiritüel bilgi açısından ileri seviyede olan bu toplum, bilinmeyen bir felaketle okyanusun derinliklerine gömüldü. Kanıtlar var mı? Churchward, Mu'nun varlığını Hindistan'daki Nacal tabletlerine dayandırıyor. Ancak bazı tarihçiler ve arkeologlar bu iddiaların bilimsel bir temeli olmadığını söylüyor. Öte yandan Japonya'daki Yonaguni anıtı gibi sualtı yapıları Mu'nun izleri olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor. Peki sizce Mu kıtası gerçekten var mıydı yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda tartışalım. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.